Merhaba canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İyi olun. Allah sağlık sıhhat versin. Bizlere de sizlere de. Ee, bugün biz ne yapıyoruz? Annemin yemekleri mutfağına hoş geldiniz bu arada. Bugün biz beraber paça çorbası yapacağız. Buraya paçalarımızı yıkadık, koyduk. Bunları güzelce kaynatmaya bıraktık. Bunlar iyicene kaynayıp kemikten düşecekler. Ondan sonra biz paça çorbasını yapacağız. Aşamasını beraber göreceğiz. Şöyle paçayı yıkadım. Suyunu koydum. Kaynamaya bıraktım. Şu şekil. O kaynayacak. Güzelce kemikten düşecek. Biz çorbasını yaparken aşama aşama beraber izleyeceğiz. Burada da nar koydum. Portakal, limon, tarçın, ee, ıhlamur. Bu karışımdan demleme yapacağız. Sabah akşam içmek için gribe iyi gelir. Sizler de deneyin. Çok güzel oluyor. Narları ayıklayıp koyun. Limonu kabuğuyla yıkayın. Doğrayın, koyun. Portakal da aynı şekilde. E, bir parça da tarçın atın. İki yaprak böyle nane, ıhlamur böyle kaynatın. Yalnız içerken içine birer tane aspirin atarsanız çok güzel oluyor. Şu şekil. Onu da buraya koydum. Kaynıyor. Paçamız da burada kaynıyor. Tabii o, bu yeni başlangıcı bitmiş haliyle beraber göreceğiz. Aşama aşama nasıl yapıldığını hep beraber göreceğiz. Terbiyesine varana kadar. Burada kalın. Annemin yemekleri mutfağında kalın. Beraber yapalım. Kışın ilacı, gripin ilacı, virüsün ilacı burada. İkisi. Biri paça çorbası, biri karışık, ıhlamur, portakal, nar. Öyle. Şu şekil. Sık sık yapın kışı. Ben sık sık yaparım. Çok iyi gelir. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, paçamız kaynıyor. Şu şekil kaynıyor.
Evet, kaynıyor. Şöyle size göstereceğim. Bu şekilde biraz daha kaynasın. Kemikten sıyıracağım. Çorbasını yapacağım. Yalnız şu an ben ne yapacağım? Şöyle bir bardağın içine limon sıktım. Pul biberi attım. Üstüne bu sudan dolduracağım. Dilan grip olmuş, ona içirteceğim. Şöyle. Bir de karıştıracağım bunu. İlaç bu. Şimdi bunu ona içirteceğim. Gribe birebir. Karabiber de atacağım içine. Şöyle bir tutam da karabiber atacağım içine. Bu gripin ilacı. Şu şekilde. Şimdi o bağıracak çağıracak ama ben ona içirmeye çalışacağım. Onun o bağırışlarını siz duymayın. Burada da öbürü pişiyor. Birazdan kemiklerinden çıkartacağım. Şu şekilde. Birazdan görüşeceğiz. Evet arkadaşlar. Paçalarımız pişti. Şimdi çıkarttık. Soğutmaya bırakıyoruz. Didikleyip tekrardan suyuna takviye edeceğiz. İçine terbiyesini koyacağız. Terbiyesini size göstereceğim. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Hepimize afiyet olsun. Burada kalın. Evet arkadaşlar. Paçalarımızı kemiklerden ayırdık. Şöyle. Şimdi onları suyuna koyuyoruz tekrardan. Evet, etlerimizi koyduk içine. Şimdi terbiyesini hazırlıyoruz. Bu arada ben bir tek elle tutuyordum, bir tek elle de yapıyordum. Derya geldi sağ olsun. Ee, şimdi biz onları koyduk. Su kaynamaya başlarken ben terbiyesini hazırlıyorum. Terbiyesi için bana iki kaşık un, bir yumurta, İki kepçe yoğurt. Yarı doldu. Şöyle. Evet. Şimdi kırdım içine. Ve işin asıl sırrı sarımsak. Sarımsağı ne kadar çok olursa o kadar güzel olur. Evet. Şimdi bunları çırpıyorum. Burada un, yoğurt, yumurta var. Kendi suyuyla özleştiriyorum. Akışkan olması için ve yoğurdun kokmaması için peynirler.
Ya zaten asla kokmuyor şu an.
Ne?
Şu an asla kokmuyor.
Kokması için demiyorum. Sarımsak zaten o. Yoğurt peynirleşmesin diye şu şekil yavaş yavaş aktarıyoruz.
Boşa israf gibi bir şey arkadaşlar şu an bu.
Karıştırıyoruz. Nasıl israf gibi bir şey.
Bunun neyinde ilaç olabilir?
Sen anlamaz.
Ocağı yeni silmiştim bakın.
Tam siler. Yemeğimi yapayım siler. Evet.
Ben zaten bunların bulaşıklarını yıkamam şu an.
Böyle bir iki pişirim kaynayacak. Ben size şöyle göstereyim. Yakından göster ya. Şu şekil arkadaşlar. Evet. Bak. Yağ falan koymuyoruz. Hiçbir şey koymuyoruz. Sade kendi suyuyla un, yumurta, yoğurt, terbiye olarak sarımsak takviye ettik. İki pişirim kaynayacak. Servise hazır olacak. Göstereceğim size tekrardan. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti.
Şu şekil.
Sevenler afiyet olsun.
Evet. İçine de limon sıkıp afiyetle içeceğiz. Sağlık sıhhat olsun. Şifa olsun. Gripin ilacıdır. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de afiyet olsun. Siz de deneyin. Harika oluyor. Güzel oluyor. Bol sarımsaklı, limonlu, acılı. Bu kışta güzel gider. Görüşmek üzere. Zeynep annemin yemekleri mutfağında kalın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın.